Evet, bugün o ses ne böyle? Sirenler var.
Gel lan buraya. Gel ama hapse gidiyorsun.
Niye hapse gidiyorum ben ya? Bir şey mi yaptım sanki?
Hemen git hapse. Götüreceğim seni.
Niye? Ne oldu? Niye onu götürüyorsun? Götürme onu. Ha bak diğerleri de götürme diyor. Lan! Lan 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 lan. Lan götürme beni. Bırak beni. Bırak beni. Bırakın beni. Lütfen beni bırakın. Ben bir şey yapmadım. Lütfen. Hayır. Hayır. Hapse gönderin. Keriz Göl orada ama. Ana hapse gidiyorlar. Gülme. Kapıyı aç.
Orada kalacaksın.
Aman burada ne yapacağım ben ya?
Kaçmam gerekiyor benim ya.
Ya burası da çok sıkıcı ama ya.
Beni suçsuz yere
hapse gönderdiler. Sanki ben bir şey yaptım değil mi? Yani ben sadece şehri geliştirecektim. Söyleyemedim bile. Köylüler bile yani beni savundular ya. Ee, nasıl kaçacağız? Altı kazsak altı kazamayız. Üstü kazsak zaten üstü kazamıyoruz. Buraya yapsam. Ana elim acıyor. Olmuyor. Bekle. Tahta kürek var bende tabii ki de. Deneyeceğim. Bekle. Ama tabii gece olmasını beklemem lazım. Burada tuş var. Yok çalışmıyor ya. Burada tuvalet var.
E peki biz ne yiyeceğiz?
Bir şey yiyemiyoruz. Burada biz işimiz bitecek burada ama ya. Evet. Meşale var. Eritir mi? Yo, bunlar beton ama ya. Betonu erimez. yirmi dört saat buradalar. Şu an hiç kimse yok. Ama gece olmasını beklemem lazım. Öf. Şu an bayağıdır duruyorum. Şuraya bakacağım. Aa, hani? O kadar gece olmamış daha, tamamen kararmamış. Biraz daha beklemem lazım. Uyusam biraz. Uykum da yok. Tabii planlarım var.
Beni buradan çıkarın.
Öf. Ha, kuş sesleri geliyor. Ha, gece olmuş. İyi. Şimdi buradan kazabilirim. Alarm mı vardı orada?
Kontrol edeceğiz sizi.
Tamamdır.
Neredesin?
Ee, sen neredesin?
Ben hayaletim. Sana bakacağım. Envanterine bakmam lazım.
Ana bak ne nasıl? Aa, envanterim açıldı.
Tamam, burada kaşık varmış. Tamam, girebilirsin.
Aa, Aa keriz. Şunu <laughs> kaşık sandı. İyi ki küçük bir tane almışım. Şimdi kaçabiliriz. Öncelikle şunu kırmamız gerekiyor. Kır şunu. Hadi kırıl. Aa, bu kırılmıyor. O zaman şuradan deneyeceğim. Ya da şuradan deneyeceğim. Tabii şuradan denesem daha kolay olur. Hemen sokağa çıkarız ama görünebilirim. O yüzden şu ileriden kaçacağım. Hemen şunları bir kıralım. Kürekte kırıyorum. Baksana ya. Hemen şöyle kaçma, kazmam lazım. Aa, açılıyor. Hemen şöyle kır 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 şunu.
Kır.
Evet. Aa, şimdi kaçabilirim. Hı, kaçacağım. Evim nerede benim? Beni boşuna hapse attınız. Aa, polis sirenleri var ama. Aa! Hemen evime kaçmam lazım. Oh, oh. Güzel evim, evim, evim. Güzel evim. Ana, polis az kalsın. Ana! O ses ne öyle? Al, o ses ne öyle? Kaç. Uyu. Işığı aç. Perdeleri kapa, görmesinler.
Ah!
Uyu. Uyuyalım şöyle ya. Uyandık. Bakalım polis var mı? Ana, buraya açık bırakmışım, tamam. Gelin. Tamam, hiç kimse yok. Artık keyifli keyifli dışarı çıkabilirim. Hemen çıkalım. Ha, hiç kimse yok.
Gel lan buraya.
Polis. Kaçmam lazım. Sen niye beni tutukladın? Karaktersiz po...
Ne dedin lan sen bana? Eşek mi ettin?
Kaç, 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 kaç.
Köyden kovuldun lan. Git buradan.
Ana, kaçmam lazım. Köyden kovuldum. Burası köy müydü ki?
Ya ben bir oldum yeter artık amma çok suçlu var. O yüzden köy diyorum ha.
Kaçmam lazım. Aa! Sorun bende değil ki, onda. Ha, gitti. Çok seviyordum burayı. Ben burayı yapmıştım. Baştan sona kadar buraların hepsini ben yapmıştım. No, ne hale geldi buralar. Bir de başkanlıktan çıktım ya. Oo, intikamımı alacağım onlardan. Göreceksiniz. Yarın intikamımı alacağım onlardan. Karaktersizler. Karaktersiz seni. Ah, gitmek zorundayım şimdi.
Uf.